Kendime Rıdvanların yanındayım. Kedisiyle oynuyorum. Kedinin adı da Pamuk. Ona dedim bak sana klor vereyim. Yok, illa benim kucağımı istedi. Yani şalvarın üstüne oturmayı. E navranı geniştir, rahattır çünkü. Rıdvan benden önce çekime çıktı. Bana da konum attı. Dedi abi buraya gel. Gittim onun bir tane skeçinde damat rolünü oynadım çıktım. Akşama doğru da Daniel abiyle muhabbetin iki belini kırdık. Ertesi gün de Mustafa'nın yanına geldim. Dedim benim radyoyu biraz daha güçlendir. Arabayı orada bıraktım çıktım. Bir tane takipçim geldi. Dedi abi gel sana bir tane ciğer ısmarlayayım. Lo dedim Yusuf gerek yok. Dedi abi olsun ya. E dedim burası sanayi. Zaten ben sanayiden kaçıyorum. Lo da dedi abi hele şu masanın ucundan tut. He vallahi iyi oldu, gölgede üşüyorduk. Şimdi güneşe geldik. Ciğerimiz de geldi. Oh, atorumuzu yiyoruz şimdi. Yusuf kardeşime yemek için teşekkür edip çıktım oradan. Kendime de bir tane limon aldım yolda yerim diye. Tekrar Aren Oto Mustafa'nın yanına geldim. Kardeşimin Fluence arabası vardı. Dedim ona da bir tane teyp ayarlayalım. Dedi abi tamamdır ama akşama doğru gel. Buradaki işlerim de tamam. Şimdi tekrar Rıdvan'ın yanına gidiyorum. Kapıyı Murat açtı. Neyse lo hoş geldin dedi. Şimdi ben Rıdvan Kazım bir yere davetliyiz, oraya gideceğiz. Camın üstüne de arı var ya, ben ne yapıyorum gitmiyor. La abi git bak şimdi silegeci çalıştıracağım diyorum. Neyse nihayet bir baktık ki ortadan kayboldu zaten. İyi oldu lo. Şimdi H'de Luxur Butik'e geldik. Burada da markalı ürünler varmış. La dedik bize kendimize bir tane alak lo, ne olmuş? Rıdvan kendine bir tane kazak beğendi. Ben dedim kendime bir tane eşofman mı alsam acaba? Sonra Rıdvan dedi bir çay içelim. Dedim şekersiz içiyorum. La dedi abi bir tane koy, bir şey olmaz. Rıdvan tekrar kendine ürünlere baktı. La ben de dedim zaten Siverek'e gidiyorum, bana bir eşofman iyi olur lo. Arabada rahat olur. E bu siyah beyaz iyiymiş la, beğendim valla dedim, bu Beşiktaş rengidir ama yine de sevdim. Sağ olsun hemen paket yaptı zaten. Tev gule damdan gel. E zaten ben de Beşiktaşlıyım. Heder Luxur Butik'e teşekkür edip çıktım. E la valla Mersin hoştur ha, baksana ne kadar güzel ağaçlar var. Kazım ve Rıdvan'ı butikte unutmuştum. Tekrar gittim geri aldım. Karşıdan karşıya geçerken biraz zorlandık ama olsun, hemen eve geldik zaten. Murat da kendine bir tane icat çıkarmış. Parçalanmış laptoptan normal bilgisayardan bir tane bilgisayar çıkarmış. Ele valla akşam da canımız çok acıktı, sağ olsun bize yemek hazırlamışlar. Hemen höpür höpür yedik. Rıdvan dedi abi sen masraflı olmaya başladın, hadi sen git Siverek'e. Akşam geç saatlerde sanayi sitesine geldim Mustafa'nın yanına. Beni aramıştı, dedi abi gel teybin hazırdır. Sağ olsun kardeşimin arabası için güzel bir teyp ayarlamış. Ele valla dokunmatik ekranlar güzel oluyor lo. Mustafa'ya verdiği hizmet için teşekkür edip çıktım oradan. Ele valla Mersin'e geldiğimden beri doğru düzgün bir tane deniz görmedim. La dedim bu akşam çıkacağım deniz göreceğim lo. Şansa söylentilere göre de bu deniz rehinliymiş. Burada öyle kalıyormuş. Heso manebeso. E yani sana ne ha? Seni ne ilgilendirir? Ele valla gece geç saat olmasına rağmen bütün tekne balıkçıları hepsi açıkmış ya. Dedi abi buyur gel, dedim lo yok lo. Ele valla dedim ben Mersin'e gelmişken şırdan ve bumbar yemeden çıkmam. Kendime bir şırdan bir de bumbar yedim ve çıktım oradan. Otelime gittim, sabah oldu uyandım, şimdi yolculuk Siverek'e dedim. Sabah saat daha yedi ama olsun la dedim, şimdi kahvaltı da hazırdır en azından. Bu otele yani Kar Otele her şey dahil bin beş yüz T L anlaşmıştım. Şimdi kahvaltıya gideceğim. Ele valla kahvaltıya indim ama seksen tane ürün var. Hangisini seçeyim acaba? Kendime bir tabak aldım, bir şeyler koydum ama gözüm bir yandan da çorbadaydı. Heh. Ele valla ne olursa olsun sabah çorbası da bir başkadır lo. Kendime güzel güzel limonumu sıktım, çorbamı içtim ve tekrar odama geçtim. Çantamı hazırladım ve şimdi yolculuk Siverek'e. Ele valla eşofman takımı da hoş oldu ha, rahattır ha. Lo da dedim ben her zamanki gibi yine otobandan devam edeyim.
Araba iki bin on sekiz model sembol. İdare eder lo. Çok lüks olmasa da hoştur. Bu arada Adnan Usta'nın kulağı çınlasın. Sabitlemeyi tekrar açtım, devam ediyorum. Adnan Usta yıllardır Tarsus'ta bu işi yapıyor. Gizli özellik falan açıyor. Saatler süren yolculuktan sonra nihayet canım acıktı, dedim kendime bir tane yemek yiyeyim. Otobandaki bir tesise geldim. Bir tane tırşık, bir tane de bulgur, bir tane de ayran seçtim. Toplam üç yüz otuz T L tuttu ya. Hele valla keşke bir şey yemeseydim lo, eve kadar idare edebilirdim ha. Ya hız sabitlemenin gözünü seveyim ya. Kendi kendine gidiyor. Yaklaşık altı saat yolculuktan sonra nihayet Siverek'e vardım. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. La mahavla.